Selam. Şimdi bahar temizliğine başladık. Aslında yaz geldi de artık okullar kapanıyor. Biz çıkacağız İstanbul'dan bir hafta içinde ve içi leş gibi. Çünkü bu kış çok az kullandık ve her yer berbat. Bayağı bir temizlik yapmamız gerekiyor. Eşyalarımızı yerleştireceğiz temizlik yaptıktan sonra. Mutfak eşyaları şimdi evde yıkanıyor makinede. Bayağı ciddi bir hazırlık var. Kaan da bana yardım edecek. <laughs>
Evet, karavanımız bayağı kötü durumda. Örümcekler sarmış resmen.
Evet, örümcek bile var.
<laughs> Onları falan toparlayacağız. Hadi başlayalım.
Öyle, hadi. Gerekiyor.
Hem bir yandan karavanı temizlerken de size göstermek istiyoruz.
Ve su gerekiyor.
Hani nerede ne var. Çünkü videolardan hep gördünüz ama hiç bu detaylara girmedik. Bir yandan temizlerken onlara da değiniriz. İlk tezgahtan mı başlayan, dolaplardan mı?
Dolapların içlerini temizleyelim.
O zaman ben
Ondan sonra dış yüzlerini.
bunları boşaltayım.
Sonra
Zaten çok bir şey yok.
da eve götürdüm.
Aynen. Duygu'nun söylediği gibi çoğunu eve götürdük bulaşık makinesinde daha temiz yıkansınlar diye. Şimdi işte burada kalanları toparlama aşaması.
Aynen. Şimdi
Depomuzda da su yok. Bayağı tükettik arabayı yıkarken. O yüzden taşıma suyla yapacağız. <laughs>
taşıma suyuyla değirmen dönecek.
Dönecek dönecek.
Ya buraya cif kullanılabilir mi?
İçine kullan ya. İçi bir şey olmaz.
Ver o zaman bana cif ver oradan.
İçine bir şey olmaz da dışına çok fazla kimyasal kullanmak istemiyoruz. Şu boyasına zarar vereceğini düşünüyorum ben. Bizim karavanın gözleri, yani saklama kısımları oldukça yeterli. Yani geçen o Avrupa seyahatimizi bu kadar ucuza getirmemizin de nedenlerinden biri bu. Çok fazla depolayabildik ıvır zıvırı, işte yiyecek içeceği. Yani bayağı içleri de derin yani, hani sadece burası kapı olduğu için biraz da, ama buralar falan bayağı derin. Yani şu derinlikte falan.
Alıyor her şeyi.
Evet, her şeyi alıyor. Burası tamam değil mi?
Büyük böyle salata kaselerini falan almıyor sadece. Orası tamam ama orayı ölçüp o kaydırmazdan keseceğiz oraya.
Şurayı da şey yapmadın galiba.
Oralara geleceğim.
Evet, şimdi Duygu temizlerken ben de bu kaydırmaz denen arkadaşı koyacağım. Bunu da neden koyuyoruz? Aslında dolabın içinde kaymış kaymamış bize ne? Ama şunu etkiliyor. Karavanla seyahat halindeyken çok fazla takırtı tukurtu oluyor. Yani tangur tungur arkada tencereler. Şu ahşaba vurmasıyla şuna vurması, bakın Çok fark ediyor. Yoldaki seyahatlerde bayağı iş görüyor yani. O tangırtı tungurtuyu ciddi anlamda azaltıyor. Tatan tatan. Evet, yamuk göz.
Yamuk ya.
<laughs> Olur olur, fazla mal göz çıkarmaz. Tamam, mis mis.
<laughs> Ya Kaan ya.
Şurası bardaklığımız. Buraya su bardaklarımızı koyuyoruz. Buraya işte baharatlıkları koyuyoruz. Şu alta ne koyacağımızı bir türlü bilemedik. Çaylar duruyordu, poşet çaylar. Ama Duygu onları orada sevmedi.
Güzel olmuyorlar ya.
Benim için bir problem teşkil etmiyorlardı.
Senin için dekorasyonda ne problem teşkil ediyor ki? O teşkil etmiyor.
Ben faydacı adamım ya. Mesela çaya ulaşabilmek benim için daha değerli orada hemen.
Çayın bir yeri var. Çünkü çaya ulaşabiliyoruz.
Kolay ulaş.
Bir alt çekmecede. <laughs> Gel.
Bence bu sefer düz kestim.
Bakayım.
<laughs>
<laughs>
Bunu yamuk yapmışlar. Bende bir problem yok. Gitgide daha da kötü.
Ya Allah aşkına.
Ama belki arkası yamuk. Nereden biliyorsun?
Nasıl arkası yamuk?
Yani şunun arkası yamuk. Oldu oldu. Evet. O kadar koruma kullandık. Geçen yaz ocağın etrafını böyle bir kartonla çevirdik. Örneğin daha böyle yağlı yemekler yapıyorsak özellikle. Hani etrafa sıçramasın da kartona sıçrasın diye. Ona rağmen gene her yer yağ. Bu yağ belalı bir şey ya. Kurtulmuyor gerçekten.
Ya kötü. Bir de çıkmıyor kolay bir şey. Yeni olacak.
Zaten mümkün olduğunca böyle yağlı yiyecekler yapmamaya çalışıyoruz karavanda. Ama tabii 2 ay, 3 ay, yani 3 ay değil de 2 ay boyunca aralıksız gezince tabii özeniyorsun.
İlla ki yapıyorsun bir şey.
Canın istiyor, illa yapıyorsun yani.
<laughs> Canın çekiyor.
Bir de Avrupa'da dışarıda yiyemiyorsun. Mecbur tabii karavanda yapıyorsun. Duygu lavaştan pizza bile yapmıştı yazın.
Yaparım.
Almanya'nın köylerini geziyorduk. Güzel bir köyü vardı. Her yere de elma bahçesi elma ağacı dikmişler.
Elma
Nasıl sokaklarda böyle kenarlarda Çiçek falan dikerler. Adamlar da elma ağacı dikmişler her yere. Kırmızı kırmızı bir güzel.
Romantik rota mıydı? Neydi onun adı?
Aha, aynen. Romantik rota.
Romantik rota. Orada, köylerde. Kimse bakmıyordu elmalara ama biz topladık poşet poşet.
Evet.
Açlık böyle bir şey.
<laughs>
O yol da şeymiş, İkinci Dünya Savaşı'nda askerler işte keşfediyorlar o köylerin güzel olduğunu. Savaştan sonra eşlerini tatile getiriyorlar o köylere. Onun adı da oradan kalıyor yani. İsmi kalmıyor da yani oralar öyle ünlü oluyor. Ama güzel yerlerdi.
Evet, sıra geldi çekmecelere.
Evet. Bu zaten boş. Ama burada ne var ne yok bakmamız gerekiyor.
Oo, orayı boşaltacağız. Boşalttık.
Heh, kırdım.
O çıkıyor ya, onu yenilememiz lazım galiba. Şu butonları böyle bas çekli. Ama tabii bazıları artık şu plastiği şey olmuş, zayıflamış. Onu değiştirmemiz lazım.
Bir şey söyleyeceğim, bu olmuyor.
Olmuyor mu? Şöyle alttan çek.
Ama yani olmak zorunda. Böyle oluyor da çekilmiyor.
Evet. Çünkü biraz bu çekmece de ağır. Onun da etkisi var.
Şöyle yapalım. Burası doldu ya.
Aha.
Orayı temizleyip bunları koyup sonra burayı.
Temizleyip tamam. Mantıklı. Temizlik desteği için Asperex'e buradan teşekkürlerimizi sunarız.
Mutfak bitti.
Biz de bittik. <laughs>
Çok acıktık, çok yorulduk. Yarın devam.
Evet, kaldığımız yerden karavanın arka kısmından toz alma ve dolapların içini eşyalarla yerleştirmeye devam ediyoruz. Evet, al bakalım bezini.
Ne buldum Kanço?
<laughs> Aile cüzdanı olduğuna bakmayın, bu bir sineklik. Yazın, tüm yaz böyle sinek öldürdük.
Evet. Sinek öldürdüm ben.
Evet, Duygu öldürdü.
<laughs> Bütün geceler boyunca.
Çünkü bana hiç gelmiyorlar. Hep Duygu'ya gidiyorlar.
Hep
Ben rahatım.
Karavanın bu iki dolabını mutfak için kullanıyoruz altla birlikte şu üstlerden. Geri kalan şu 4 dolap giyinme kısmı oluyor.
Ve battaniye.
Kıyafetlerimizi koyuyoruz. Şurada bir dolap var. Buraya da kıyafet koyuyoruz.
Evet, 4 tane.
Burada bir dolap var. Buraya da kıyafet koyuyoruz. Onun dışında buraları ıvır zıvır. Ama tabii yine erkekler olarak bir dolap falan benim. Gerisi Duygu'nun işte. Böyle bir problem var.
Bu yıl adil bir dağıtım yapacağım sana.
Yok. Evet, karavanın bu bölümünü temizlemişken burayı da tanıtalım. Şurada aç bakalım Duygu, ne var?
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Burada şöyle bir göz var. Masamız, sandalyelerimiz, işte bisiklet kaskı falan. Yani depolama amaçlı.
Evet.
Buraya da genellikle işte tuvalet kağıdı, kağıt havlu, bakınız tavlamız da orada. Yani burayı da böyle erzak depolamak için kullanıyoruz. Dış duşun da bağlantısı buradan gidiyor.
Burası.
Evet. Bu kısım da böyle.
Aynen. Ah.
Kırdın kız.
Basma, al kırdım kırdım.
Üstte de böyle bir rafımız var. Burada işte Duygu'nun kişisel malzemeleri falan. Ayrıca şu çok değişik bir yapı. Şu çubuğu çekiyorsunuz. Şu an bayağı zorlu olduğu için yapmıyorum. Bu çubuğu çektiğinizde bu parça böyle buraya yatıyor ve burası bir çocuk için ranza oluyor burası.
Evet, çocuk yatağı kısmı.
Evet, çocuk için de böyle bir şey düşünmüşler. Güzel tasarım. Evet Duygu. Üstleri tamamladık.
Aynen.
Buraları da tamamladık. Şimdi sıra depolama alanlarında.
Yiyecek depolama alanlarımız.
Evet, şimdi size göstermediğimiz karavanın yeni bir kısmı bu depolama alanları. Bizim marketlerden aldığımız yiyeceklerin depolandığı alan.
Bunu da ver.
Koltukların altında yer alıyor. Bakınız burada bizim daha önceden kalan yiyecekler var. Bunları işte biz bakacağız. Ne var ne yok. Üzerine ne eklememiz lazım.
Evet.
Ona karar vereceğiz.
Biz hesap yapıp düzenleyeceğiz.
Evet, burayı açmışken bunu da söyleyeyim. Bu da dizel ısıtıcı. Yani kışları kamp yaparken karavanın içini ısıtan mazotla beslenen bir alet. Onun da yeri burada. Tamam.
Diğer tarafta da var aynısı.
Evet, burada da var.
Burada da var.
Şurayı da gösterelim.
Buranın
Bunu da al.
bir tık küçük galiba buraya göre sadece ama aynı şey.
Evet, burası biraz daha dar.
Ver onu da.
Evet. Burası da böyle ama yine bizim şuraları doldurduğumuz.
Buraya da yiyecek depoluyoruz.
Evet, ayrıca müzik sistemimizin bir parçası var. Böyle boşta duruyor. Hadi şimdi buraları temizleyelim.
Evet, şimdi karavanımızın bu kısmının temizliğini yaptık. Burada nevresimlerimizi koyduğumuz bir dolabımız var. İşte yastığı, çarşafları vesaireyi koyduğumuz kısım var. Burası ise bir portmanto gibi askılığı var içinde. Buraya işte askılık varsa, yoksa işte buralara da kıyafet koyuyoruz. Onun dışında elektrik sistemi var burada. Güneş enerjisinden gelen elektriğin akülere gittiği aksam. İşte burada akü şarjı, 220 volt elektriğe çeviren aparat. Hepsi bu kısımda yer alıyor, elektrik kısmında. Burası böyle. Bir de dolabımız var. Dolabımız derin donduruculu, çift kapaklı ve 12 volt. En önemli kısmı bu bence. Çünkü daha az elektrik kullanıyor. Daha az elektrik kullandığı için de tasarruf yapmış oluyoruz ve büyüklüğü de gayet yeterli. Biz buraları ağzına kadar dolduruyoruz yurt dışına çıkarken. Üste işte et koyuyoruz. Ne bileyim, dondurulmuş sebze, haşlanmış vesaire, dondurulmuş buzluktaki sebzelerimizi, etlerimizi buraya atıyoruz. Burayı güzelce dolduruyoruz. Tabi buraya da diğer bozulacak kısımları. Burası da gayet sebzeliği vesairesi, yan kısmı bizim baya baya işimizi görüyor. Yani hep baktığımız diğer karavanlarda ufak mini buzdolabı şeklindeydi. Onda zorlanacağımızı düşündük. O yüzden böyle bir tercihimiz oldu. Çift kapaklı güzel bir şey. Burada ise çöp kutumuz var. Şu an temizlenme aşamasında olduğu için aramızda değil. Ama burada çöp kutusu var. Bir de akülerimiz de burada. Akülerimizin de üstüne işte ıvır zıvır vesaire koyuyoruz. Onun dışında bir de Elo dedikleri araç giderken aküleri şarj etmesi için bir alet var. O da yine bu kısımda yer alıyor.
Evet. Biz karavanımızı temizledik. İşte mutfağı temizledik. Oturma odasını diyeyim temizledik. Buzdolabını, işte tuvaleti temizledik. Eşyalarımızı yerleştirdik. İşte araç gereçleri, yiyecekleri, kıyafetleri yerleştirdik. Bu anlamda Bir seyahate hazırız galiba.
Evet, içinin temizliği kısmını hallettik. Ve tabii bunları yaparken bir yandan da size karavanımızı göstermiş olduk aslında. Hangi bölmelerde ne olduğunu, işte arka kısımda nelerin olduğunu, dolaplara nasıl yerleştirdiğimizi, erzakları vesaire nereye koyduğumuzu bir şekilde size tanıtmış olduk karavanı. Bu açıdan da bu güzel oldu bizim için. Hem temizlik yapmış olduk hem de sizlere karavanı göstermiş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoluk bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz.